Değerli kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyicilerim. Sizlere bugün de fırında sütlaç yaptım, onu paylaştım. Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ramazanınız hayırlı mübarek olsun. Oruçlar nasıl gidiyor sevgili izleyicilerim? Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim sevgili izleyicilerim. Arkadaşlar bugün sizlere farklı bir sütlaç yapacağım. Bu ablam usulü bir sütlaç. Ben daha farklı videolarım var ama bu farklı olduğu için bunu da sizlere çekmek istedim değerli arkadaşlarım. Burada köy sütü var. 1 litre köy sütünden yapacağım. Şunun kaymağını daha aldım, yüzünün kaymağını arkadaşlar. O kadar kaymaklı ki süt. Şuna bakar mısınız? Bunun sütlacı da harika olacak tabii ki. Şimdi pirincimi şöyle bir süzgece alıyorum. Nişastası gidinceye kadar yıkıyorum. Sütlaç çeşitleri çok sevgili izleyicilerim. Herkes farklı farklı yapıyor. Ben de daha önce hiç suda pişirmezdim, haşlamazdım pirinci. Bunu bu sefer böyle deneyeceğim. Sonunda sizlerle birlikte göreceğim inşallah. Şimdi bir su bardağı kadar göz kararı soğuk su ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum. Pirincimi biraz pişmeye bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, pirincimiz biraz pişti. Ocağımın altını kıstım. Şimdi diğer malzemelerimi hazırlıyorum. Şimdi sütümüze böyle bir çay bardağından az şeker ekliyorum. Bir yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. Unumuzu ekliyorum. Topaklaşması geçinceye kadar şöyle çırpıcıyla iyice çırpıyorum. Dediğim gibi bu farklı bir tarif arkadaşlar. Umarım sizler de yapar denersiniz. Ben de ilk defa yapıyorum. Ben ablamda yemiştim bunu. Ablam bu şekil yapmıştı. Çok da hoşuma gitti. Onun için bu şekilde akşam iftara tatlı olarak menüde fırında sütlacımız var. Fırına süreceğim sevgili arkadaşlarım. Evet, sanırım kardeşlerim.
Sevgili
Şimdi pişen pirincimize sütünü karıştırarak ekliyorum. Sütünü, şekerini, ununu, nişastasını ekliyorum.
Evet, şimdi pişmeye bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle karıştırarak biraz pirinçler yapışmasın tencereye diye arada bir karıştırıyorum. Fırına da gireceği için şimdi az sonra ocağımın altını kapatıp kaselere alacağım. Şöyle bir kontrol edeyim bakayım. Görüyorsunuz şöyle pirinçleri. Evet sevgili arkadaşlarım, ocaktan aldım sütlacımı. Şöyle kıvamını da sizlere gösteriyorum. Dediğim gibi biraz sulu cıvık ama kaselerde fırında çekecek. Şimdi bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Bunu da iyice şöyle karıştırıyorum. Çırpıcıyla karıştırmıyorum, pirinçleri ezmesin diye sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi kaselerimi alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir yarım kepçe daha alayım. Çok doldurmuyorum. Bir porsiyonluk kişi başı. Fazla yenmiyor arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Biz hiçbir şey yiyemiyoruz. Şöyle eşit şekilde arada da karıştırarak hızlandırırız. Evet, kaselerimizden sütlacımız arttı. Şöyle biraz da küçük şöyle kaselere alıyorum. Bu da yeterli. Fırında pişeceği için kabarıyor, taşma olayı olabilir arkadaşlar. Onun için fazla doldurmuyorum. Bir de bir kişinin tüketeceği kadar. Zaten de denkli gelecek. Fırına arkadaşlar, fırının ayarı sadece üst bölüm ısınacak. Üste süreceğim. Alt ısınmayacak. Üzeri kızaracağı için en yüksek derecede fırına o şekilde vereceğim. Püf noktasını da unutmayalım. Evet. Evet, şimdi az sonra sütlacımı fırına veriyorum. Dediğim gibi en yüksek derecede üst ısıda, fırının üst bölümünde ısıtacağım arkadaşlar, kızartacağım üzerine. Hafif pembeleşince de fırından alacağım. Yine sizlere son halini de paylaşacağım. Değerli arkadaşlarım, sütlaçlarımı fırından aldım. Şu şekilde sizlere şöyle son halini de gösteriyorum. Harika bir sütlaç oldu arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunu ilk defa deniyorum bu tarifi. Umarım sizler de denersiniz. Gerçekten yediğimde çok hoşuma gitti. Ramazan'da da tatlısız olmuyor zaten. Her gün bir çeşit tatlılar yapıyoruz. Bugün de bunu yapmak istedim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlarım.
Az sonra şimdi sizlere şöyle son görüntüsünü, sunumunu da çekeceğim. Değerli arkadaşlarım, evet bugün de sizlere böyle bir fırında sütlaç videosu çektim. Umarım beğenirsiniz. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın.